Hiç fark ettin mi? Son zamanlarda ne söylersen söyle, kimse seni gerçekten anlamıyor gibi hissediyorsun. Yoksa onlar anlamaya çalışıyor da sen mi kendini anlatamıyorsun? Kim bilir? Belki de sadece senin iç sesini duyamıyorlar. Kendi iç dünyanda şöyle bir düşün bakalım. En son ne zaman birine kırıldığında kırıldım diyebildin? Ya da canını sıkan bir cümle ya da bir şaka duyduğunda üzüldüm diyebildin. Ya da bunu karşındakine yansıtabildin. Hatırlayamadın değil mi? Çünkü sen çoğu zaman anlatmadan anlaşılmayı bekliyorsun. Sessiz kalıyorsun, içinden konuşuyorsun. İçinden kızıyor, içinden üzülüyor ve yine o karanlık, seni sadece senin anladığını düşündüğün iç dünyana dönüyorsun. Çünkü orası her zaman hazırda bekliyor. Bu sefer olmaz, gelme demiyor. Sen iç dünyanda istediğin gibi konuşabiliyor, istediğin gibi yargılayabiliyor, istediğin gibi sövüyorsun ve avazın çıktığı kadar bağırabiliyorsun. Muhatabın içindeyken tüm kızgınlığını, üzgünlüğünü, sinirini içinle paylaşıyor ve o karanlığı biraz daha dolduruyorsun. Ne yaparsan yap, sonra neden kimse beni anlamıyor diye düşünüyorsun. Ama aslında yalnız değilsin. Bu cümleyi bugün milyonlarca insan hissediyor. Ve emin ol hemen hemen hepsi seninle aynı şeyleri yaşıyorlar ve aynı şekilde davranıyorlar. Peki sen, seni üzen, sinirlendiren, kıran muhatabına karşı duygularını dile getirmezsen ya da bunu belli etmezsen o senin ne yaşadığını nereden bilebilir ki? Kaçarız. Kendimizi anlatmaktan, kendimizi sorgulamaktan, hatalarımızı, eksikliklerimizi konuşmaktan kaçarız. Her zaman başkalarını eleştirir, haksız bulur, yerden yere vururuz ama sıra kendimize geldiğinde kendimize karşı tek bir söz söylemez ne dilimiz ne zihnimiz. Çünkü insanın kendini yargılaması ve hatalı ya da haksız bulması ağır gelir. İnsan her zaman kolay yolu seçer. İnsanlık tarihi boyunca da böyle olmuştur. Çünkü kolay olan yapmak değil, yıkmaktır. Yapmak, inşa etmek, oluşturmak emek ister. Toplum konusunda da şanslı değiliz elbette. Duygularını belli etmek zayıflık göstergesi olarak görünür çoğu zaman. İnsanlara duygularınla, hislerinle, insan olmanın getirdiği vicdan, merhamet, hak, adaletli olmak gibi olgularla yaklaştığında toplum için bir ezik olarak ifade edilirsin. Açık açık yüzüne söylemeseler de onların arasında böyle anılırsın. Zordur bizim toplumda bunlarla yaşamak. Sana fazla duygusal olma, abartma, ezik olma, güçlü ol derler. Doğada her şey milyonlarca çeşittir. Mesela dünyada sadece bir çiçek türü yoktur. Bir hayvan türü de yoktur, değil mi? İnsanlar da böyledir. Herkes farklıdır. Bu yüzden herkes çelik gibi sinirlere, taş gibi bir kalbe, sürekli hinliğe ya da uyanıklığa çalışan bir akla sahip olmayabilir. Olmamalı da.
Günümüz dünyasının olmaması gereken ama kabul edilen gerçeği güçlü olmandır. Senden kaya gibi, çelik gibi, tunç gibi sert olman, güçlü olman, hiçbir şekilde eğilip bükülmemen, yılmaman ve yıkılmaman beklenir. Kaldıramayacağın bir yükle karşılaştığında aman canım sen de, bu mu seni üzdü, bu mu seni yıktı gibi sürekli güçlü olman, yıkılmaman, üzülmemen, incinmemen gerektiğiyle ilgili dayatmalara maruz kalırsın. Bu da insanı günden güne daha da zorlaşan bir psikolojik savaş içerisine sokar. Oysa ki insan için üzülmek, incinmek, kırılmak, pes etmek, bıkmak gibi duygular ve olgular çok doğaldır. Ama günümüz dünyasında sanki herkes Terminator gibi duygusuz ve sadece avının peşinde koşması gerekiyormuş gibi güçlü olmalı algısı pompalanmakta ve dayatılmaktadır. Bu yüzden içimizi saklarız. Anlaşılmak yerine uyum sağlamayı öğreniriz. Daha doğrusu zorunlu bir uyum sağlama maratonuna sokuluruz. Toplumda kabul görmek için kendi farklılıklarımızı, kendi renklerimizi, seslerimizi, duygularımızı açığa çıkarmak yerine bir fabrika bandı üretiminden çıkan ve hepsinin aynı olduğu ürünler gibi standart kalıplara sokulmaya başlarız. Her gün o dayatmalara uyum sağlamak için kendi benliğimizden vazgeçer ve kendi içimizde duygusal savaşlar veririz. Bu durum artık öyle bir hal alır ki artık kendimizin ne hissettiği, ne istediği değil, yaşadığımız toplumun bizden ne istediğini önemser hale geliriz. Kısacası biz kendimizin ne olduğunu unuturuz. Ve bir gün artık kimse bizi anlamaz hale gelir. Çünkü biz kendimizi anlatmayı unuturuz. Artık derdimiz kendimiz, benliğimiz, ne istediğimiz ya da istemediğimiz değildir. Toplumun ve içine sokulmaya çalışıldığımız kalıpların ne olduğudur. Ve bir kabul görme dürtüsü başlar. Kendimizi kabul ettirmek için aslında hiç ihtiyacımız olmayan mücadelelere kalkışırız. Benliğimizden, karakterimizden ve aslımızdan çok uzaklaşırız. İçimizde sürekli ne olduğunu bilmediğimiz bir özlem duyarız. Aslında o özlemini duyduğumuz şey kendimizdir. Peki günümüz dünyasında yaşadığımız bu anlaşılmama, daha doğrusu anlaşılamama sorunuyla nasıl baş edebiliriz? Göz açıp kapayıncaya kadar geçen bu kısacık hayatı, aman o ne der, ya beni kabullenmezlerse, ya beni dışlarlarsa diyerek yaşamamalısın. Yaşadığın hayat senin hayatın, aldığın kararlar da senin kararların. Haliyle senin neyi sevip neyi sevmediğin, neye üzülüp üzülmediğin, güçlü ya da güçsüz olman, son nefesini yine senin vereceğin, sana ait olan bu hayatta sadece seni ilgilendirir.
Açık ve net konuş. Kırıldım demek zayıflık değil, dürüstlük, cesarettir. Bir şeyim yok demek yerine bu söylediğim beni üzdü diyebilirsin. Söylediğim beni üzdü dediğinde karşındaki insan senden daha önce duymadığı bir şey duyduğu için seni gerçekten ilk kez duymaya başlar. Bir dakika, nasıl yani diye bir afallar ve sana karşı olan davranışlarında değişiklikler gözlemlersin. İnsanlar müneccim değildir ya da psişik güçleri yoktur. Bu yüzden düşüncelerini okuyamazlar. Belki de sen kırıldığın bir şeyi de dışarı gösteremediğin için senin kırılmadığını düşünmeye ve hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ederler. Duygularını, düşüncelerini, hislerini belli etmekten çekinme. Kırıldım, üzüldüm gibi yaşadığın duyguları doğru zamanda açıkça paylaşmalısın. Çünkü açık olmak bir duvarı yıkmak değil, bir köprü kurmaktır. Dinlemeyi öğren. Çoğu zaman dinlerken kafamızda hazır cevaplar hazırlıyoruz ve gerçekten duymuyoruz. Karşımızdakinin susmasını ve kendi kafamızdan geçirdiklerimizi anlatmayı bekliyoruz. Hatta bazen bunu bile beklemeden pat diye konuşmanın ortasına dalıyoruz. Gerçek iletişim karşılıklı bir sessizlikle başlar. Konuşmalar artık sadece konuşulmuş olsun diye yapılıyor. Oysa ki karşımızdakini gerçekten dinlemeli ve ne anlattığını kavramalıyız. Aynı şekilde karşımızdaki kişiye de kendimizi dinlettirmeli ve anlamasını sağlamalıyız. Bunu yaptığında o an fark edeceksin. Seni de anlamaya başlayan insanlar olacak. Birini anlamaya çalıştığında insanlar da seni anlamaya başlar. Çünkü anlaşılan insanlar önce anlayan insanlardır. Yalnızlıktan korkma. Sessizlik bazen en iyi terapisttir. Yalnız kaldığında iç sesin önce gürültü çıkarır ama sonra sakinleşir. İnsanın iç sesi her zaman en başta kendisini sonuna kadar haklı çıkarır. Çünkü insan gurur taşır. Bir müddet sonra beyin daha derinlere indikçe iç ses bir anda burada şöyle dememeliydim. O bu sözümü yanlış anladı. Burada neden böyle yapmışım ki? Ben olsam daha kötüsünü yapardım. O sadece cevap vermeden gitti. Ya da ben onun bu sözüne neden tepkisiz kaldım ki? Resmen yerin dibine soktu çıkarttı ve ben sadece gülümsedim. Onun ne haddine benim tercihlerim? O anda neden sana ne diyemedim ki? Gibi senin de farkına varacağın şekilde sessizleşir ve sakinleşir. O sakinlikte aslında kim olduğunu duymaya başlarsın. Yalnızlık seni eksiltmez, seni tanıtır. Yalnız kaldığında kendinle tanışırsın. Kendini tanımadan kimsenin seni tanımasını bekleyemezsin. Seni herkesin anlamasına gerek yok. Çünkü herkesin seni anlaması, herkesin seni aynı kalıba sokması demektir. Senin hikayeni herkes değil, sadece doğru insanlar taşıyabilir. Çünkü gerçek bağlar az kişiden oluşur. Bazen bir kişi bin kişinin sessizliğinden daha çok şey anlatır.
Bazen bir kişi, bazen bir dost, bazen bir sevgili, bazen bir öğretmen, hatta bir yabancı. Seni öyle bir anlar ki 1000 kişinin sessizliğinden daha fazla gelir o bir kişi. Dünya bir yana, sen bir yana dersin seni anlayan, anlamak için emek sarf eden o bir kişiyle baş başa kalınca. Hem hep deriz ya sohbet ortamlarında birbirimize, bir elin parmağını geçmez diye. Bu sözde mecaz bir anlam olduğunu düşünebilirsin ama eğer bu hayatta içini acıtan bazı şeyler yaşadıysan, seni yıkılmanın eşiğine getiren bazı şeylerle karşılaştıysan ve onca badirelere rağmen bazı şeylerin üstesinden geldiysen, geriye dönüp baktığında yanında olanları görür ve şunu dersin: Dost dediğin bir elin parmağını geçmeyecek. Ve zamanla görürsün ki etrafında seni çok sevdiğini düşündüğün, ne olursa olsun beni terk etmez dediğin, beni en iyi o anlar dediğin ne kadar sahte insan varsa hayatından bir bir çıkmışlar. Ve geriye sadece gerçekten seni sen olduğun için seven, değer veren, anlayan ve gerçekten de bir elin parmak sayısını geçmeyecek kadar insan kaldığını yaşayarak deneyimlersin. İnsanlar tarafından daha net anlaşılmak ya da kendimizi daha net anlatabilmek adına söylediğimiz bu adımları hemen hayatında denemeye başlamalısın. Çünkü düşünce sadece senin kafanın içinde kalacaktır. Eyleme geçmeyen hiçbir düşüncenin ise hiçbir kıymeti olmayacaktır. Peki senin hayatında karşılaştığın, üstesinden geldiğin ya da gelemediğin durumlar neler? Duygu ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaş. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilir ve içeriklerimizi arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşarak bu tarz konularla ilgili videolarımızın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz.